Enes, alo. Şu yakışıklılığa, şu güzelliğe bakar mısın? Şunu alalım mı? Güzel yüzün bir gözüksün ya. Tamam, al, kapatıyoruz hemen. Zaten. Şu anda iki kulağındaki tüp de yerinde değil. Sümüklere bakıyorum Enes. Enes bir kere beyaz tenli sarışın çocuk. Enes'in nesi var? Alerjik bir çocuk. Ama bu demek değil ki gidip alerji testi yaptırmalısınız. Hassas bir çocuk. Beyaz çocuk. İki, Enes'in normalden büyük bir geniz eti var. Bu geniz eti burun ile kulak arasını kapatıyor. Dolayısıyla Enes'in kulağında sıvı birikiyor. Enes'in kulağında tüpler yerinde değil. Halen Enes'in kulağında sıvı var. Bizim Enes'i duyar hale getirebilmemiz için tüplerin yerinde olması lazım. Orta kulağın iyileşmesi için de östaki kanalın sağlıklı çalışması lazım. Yani geniz etinin alınması lazım. Bir çocuğun konuşabilmesi için duyması gerekiyor. Şu anki en büyük mücadelemiz bu. Bu durum orta kulakla ilgili sorunları halledecek. Ancak bunu yaptıktan sonra çocuğunuzda bir işitme kaybı var mı yok mu diye iç kulağa da bakmak gerekebilir. Bunun için BERA testi, A B R testi denen uyutularak yapılan başka bir test var. Onu planlamak, onu yapmak gerekebilir. Ama genel anlamda zaten siz duymadığını söylemiyorsunuz. Az duyduğunu söylüyorsunuz, değil mi? Yani bence çocuğunuzda iç kulakta bir hasar yok. Bu çocukluk çağında gördüğümüz en sık rahatsızlıklardan bir tanesi. O yüzden anne baba olarak endişelenmeye, stres yapmaya çok fazla gerek yok. Sizin ilk defa başınıza böyle bir şey geldiği için durumdan dolayı biraz korkabilirsiniz ama inanın çok sık görüyoruz. Ee, ve Enes gayet iyi tedavi olabilecek bir çocuk yani.